Merhaba arkadaşlar, Mirayliyam ailesine hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün ne yapıyoruz kızlar? Bugün Ramazan vlog yapıyoruz.
Oruçluyuz.
Oruç tutacağız ve Beyza'nın ilk orucu olacak. Derin'in de ilk orucu olacak. Evet, Minnoş hasta olduğu için Minnoş oruç tutamayacak. Ama olsun, Minnoş da gene de ablalarına yardımcı olacaktır değil mi Minnoş'um? Onların yanında yeme içmek yok. Değil mi?
Döverim yoksa.
Aa. Ben de seversin diye düşünmüştüm, kardeşin oysa ki.
Niye benim karşımda yemek yerken ben öyle şey öyle şey olur mu?
Evet arkadaşlar, şimdi kızların bugün ilk orucu olacak. Ben eminim e, tutabileceklerdir. Kızlar şimdi şöyle bir şey yapalım. Siz uyumaya gidiyorsunuz. Ben sizi akşam sahura kaldırıyorum. Tamam mı?
Hayır.
Evet. O halde size iyi geceler. Sahurda görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Beyza. Uyan artık Beyza. E sen oruç tutamayacaksan ben seni hiç uyandırmayayım. Beyza.
Tutacağım.
Yok yok, sen tutamayacaksın. Böyle tutacaksın. Beyzuşum. Bak Derin de uyandı geldi. Derin'im.
Anne.
Sen tutabileceksin değil mi aşkım?
Anne.
Değil mi prensesim?
Anne.
Hah, oraya oturabilirsin.
Ne oldu?
Efendim aşkım. Evet. Sahurun ilk günü. Derin bu halde. Beyza. Şşt dostum. Beyza da bu halde. E hadi kızlar. Afiyet olsun. Hadi hazırladık ya kahvaltıyı. Hadi kızlar.
Ne?
Hadi başlayın. Ha?
Ne?
Kete.
Hmm.
Beyzacığım. Tutamayacaksan gidip uyuyabilirsin bak. Ama ben seni tutacağından eminim. Çünkü sen çok akıllı bir kızsın.
O yüzden de değil, şebap işte. Şebap.
Ne? <laughs>
Sevap işte.
Ha, sevap işlemek için. Hmm, aferin sana. Derincim, en çok sana güvenmiyorum. Açlığa dayanmayan tek çocuk olarak tarihe geçeceksin. Tipe bak. <laughs> Allah'ım şu güzelliğe bak. Kızlar hadi afiyet olsun size. Sanki nasıl bir şey biliyor musunuz? Sanki böyle çok kötü bir şey olmuş. İkisi çok büyük bir suç işlemiş. Ve bu suçun içinden çıkamıyorlar gibi bir halleri yok mu? <laughs> Bakar mısın? Derin düşüncelerde acaba biz bu işin içinden nasıl çıkacağız der gibi.
Doydum.
Tamam, kalkabilirsin. Niyet et, Allah kabul etsin.
Ama şimdi uyumayacağız değil mi?
Şimdi bir şeyler yiyip öyle uyuyacaksınız.
Anne uyumayacağız.
Derin, hiçbir şey yemeden gidiyorsun ya aşkım. Aç bir şekilde tutacaksın.
Yok sorun yok.
Sen bilirsin.
Hadi Beyza biz kahvaltımızı yapalım.
Anne.
Heh. Sandalyemi çekilsin.
Anne uyumam. Kava, e, kalktım var ya, uyuyamam artık.
Hı. E bence de yani. Hadi çek o tabağı önüne. Yumurtan da burada. Bak burada da pekmez var. Tabii pekmezi çok önermiyorum aslında da. Seni daha çok susatabilir. Ama yumurta tok tutuyor Beyza. Yumurta ve peynir, zeytin bunlar tok tutuyorlar.
Yumurta çok güzel.
Kesinlikle. Beyza'nın saçı başı dağınık.
Düzeltiriz.
Evet. Evet arkadaşlar, Beyza çok güzel bir şekilde kahvaltısını yaptı. Şimdi de kocaman bir büyük su bardağındaki suyunu da bitirdi. Aferin kızıma. Aferin benim güzelime. Aferin benim kızım.
Anne ben uyuyamam.
Uyursun aşkım. Sen öyle her gün anne ben uyuyamam dersen olmaz ki prensesim. Olur mu böyle? Hadi aşkım.
Anne gerçekten uyuyamam.
Uyursun, ben sana güveniyorum. Evet.
Şimdi ben bunu yesem.
Yiyemezsin.
Anne elime bandırıp bir tane bile yiyemez miyim?
Hayır. Acıktın. Ne kadar acıktın?
Çok. Bu arada bu arada arkadaşlar Webplay'de bazı e, benim yaşımdaki arkadaşlarım onlar da oruç tutuyormuş.
Çok acıktın. Hı hı.
<laughs> Ben de tutacağım.
Bence sen çok dayanıklısın.
Hani bu ilk günüm ama biraz zor oldu.
Gerçekten e, evet ilk orucun ve ben senden bu kadar çok dayanıklı olmanı beklemiyordum.
Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, Beyza gelmiş böyle burada yemeğin önünde bekliyor. Tabii benim yemeğim ocakta pişmeye bıraktım onu. Şu anda burada lahana sarması yaptım. Miray, Miray burada çizgi film izliyor. Minoş'um nasıl gidiyor?
Ben iyi gidiyor çünkü ben
Evet arkadaşlar, Miray oruç tutamadı çünkü Miray hasta. İyisin değil mi aşkım sabah oranla?
iyiyim.
İyi. Evet sabah biraz karışım falan yaptım. Kızıma iyi gelmiş. Bir de bakayım Derin ne yapıyor? Derin de burada dua ediyor. Aşkım ne için dua ediyorsun bebeğim?
Kabul olsun diye.
Allah kabul etsin, amin. Ama sen akşam bir şey yemedin. Eğer akşam bir şey yeseydin bugün bu kadar zorlanmazdın değil mi? Değil mi anneciğim? Değil mi kızım? Hadi kalk. Yemek yaptım. Ondan sonra lahana sardım.
Ezan okundu mu?
Ondan sonra brokoli salatası yaptım.
Ezan okundu mu? Ezan okundu mu?
Hayır daha var. Bir de kanat istedim, dışarıdan da kanat istedim.
on sekiz yirmi dört geçiyor daha.
Az kaldı. Yarım saat kaldı Derin.
yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz.
Dakika sayıyorsun. İnanmıyorum sana. Arkadaşlar siz de Derin kadar zorlanıyor musunuz acaba?
Anne. Anne yemek yemek benim için bir aktivite. Ben yemeksiz dayanamam. Yemek benim hayatımın anlamı ya. Ben ailemden sonra en sevdiğim yemek.
Ailenden sonra. Evet Allah'tan biz birinci plandaymışız da yemek ikinci plana geçti.
Normalde siz, yemek sizden daha önemliydi ama dedim ailemdir benim büyütmüş.
Hmm.
Ay.
O yeşil gözlerine kurban olurum senin. Kalk biraz dayanıklı ol.
Gün boyunca böyle uyudun, gün boyunca böyle isyan ettin. Öyle yapma, böyle olmaz. Biraz dayanıklı olman lazım ki böyle kabul olsun, değil mi aşkım?
Hani bizim bir tane challenge vardı ya, ben elli T L almıştım.
Hı hı.
Orada bir tane kıtlık baş, başlatmıştım da.
Hı.
Bu kıtlığı yine başlatıyorum.
Ha, onu da şu an başlatıyorsun. Ama işte Ramazan ayının zaten e, Ramazan ayının faydası ne biliyor musun?
Ne?
İnsanların nefsini terbiye edebilmesi, açlığa dayanabilmesi, tokun açın halinden anlayabilmesi için ve buna benzer birçok sebep var tabii ki. Ee, ya da biraz sağlık açısından da bakalım olaya mesela. Şimdi biz böyle yemiyoruz ya, hani midemizi bir süre boş bırakıyoruz ya. Biz midemizi bir süre boş bıraktığımız zaman vücudumuzdaki bütün zararlı toksinler dışarıya atılıyor. Yani bir nevi e, oruç hem sağlık açısından hem de e, insanın e, maneviyatını daha iyi anlayabilmesi için, ibadetini de güzel bir şekilde yapabilmesi için, dayanıklılığını, iradesini terbiye edebilmesi için, nefsini terbiye edebilmesi için çok çok güzel bir şey.
Ben ne için tutuyorum sanıyorsun? Bu yüzden tutuyorum.
E, farz olduğu için tutuyorsun. Evet. Biz de farz olduğu için ve de e, dediğim gibi az önce saydığım yararlardan faydalanabilmek için.
Din hocalar şu an beni izliyorsa kusura bakmayın valla.
Din hocaları, e, aslında din hocalarını çok ilgilendirmez ki sizin oruç tutup tutmamanız.
Onlara söz veriyorum da ben.
Ha, söz verip tutuyorsunuz. Ama bak, kimse için, kimseye söz verdiğin için oruç tutman da yanlış.
Hayır, ben Allah için tutuyorum. Allah için tutuyorum.
Heh, aynen öyle. Allah için tutuyoruz biz orucumuzu. Şimdi ben bir başkası aa bana aferin desin diye ben orucumu tutmuyorum. Kimin ne düşündüğü benim umurumda değil.
Ben Allah için tutuyorum.
Tabii ki de biz ibadetimizi Allah için yapıyoruz.
Yoksa ben niye sizin için dayanayım ki? Önemli olan Allah.
Yani, yani.
Bekle.
Derincim, ben gideyim, yemeğim yanacak. Bir yemeğimi kontrol edeyim bari.
Bekle bekle bir şey göstereceğim. Bekle. Bekle.
Heh. Kontrol edip gelsem yemeğimi.
Ezan okundu, hadi kalk.
<laughs> Yemezler canım onu, yemezler, yemezler.
Hadi yemek yiyelim. Ay tam, tam sana, tam sana bir şey gösterecektim.
Evet arkadaşlar, ben de yemeğimi kontrol etmeye gidiyorum. Minnoş'um, sen de çok acıktın mı Minnoş? Sen bugün oruç tutmadın ama çok bir şey de yemedin. Ama sana çok güzel yemekler yaptım, biliyor musun?
Ben yemem, soğanlı yapmışsın.
Aa, hiç de bile soğanları görünmüyor bile.
Evet.
Eğer görürsen yeme, tamam mı?
Ben yemem.
Soğanları yok ettim. Bazıları soğansız ama hepsi soğanlı değil. Tamam mı? Sen soğansız olanları ye, tamam aşkım? Tamam bebeğim. Tamam benim meleğim. Benim güzel kızım. Benim şirin kızım. Bak burnunu ısırmaz senin.
Ben yemem.
Mino yemem deme. Aa, sen yemek ye diye ben her şeyi yapıyorum ya. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Beyza da bayağı yorgun.
Derin! Ben senden daha dayanıklıyım.
Derinin yanına gitti. Evet, gerçekten sen çok dayanıklısın. Aa, aa, aa. Hayır, hayır, bu şekilde yapmıyoruz. Kızlar, kızlar, kızlar. Yapmıyoruz değil mi bu şekilde?
Bak açım onu ısıracağım.
Küçük çocuk. Çocuk adam ne yapıyor?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Derin akşam bir şey yemeden e, tuttu. Gerçi uyandı, kalktı, geldi sofraya.
Yani en çok emeği veren benim.
Bir şey yemedi. Ama Beyza gerçekten adam akıllı böyle oturdu. Çok güzel bir şekilde kahvaltısını yaptı. Çok güzel suyunu içti.
Ya.
Ve buna rağmen de buna rağmen de yaşı küçük ama çok iyi dayandı. Beyza, seni tebrik ediyorum ya.
Teşekkürler anne.
Gerçekten seni tebrik ediyorum. Aferin kızıma. Derin. Derin.
Ama anne bak bir sahura kalkmadan oruç tutanlara göre gayet iyi.
Çok doğru bir şey de değil ama sonra kalkmadan oruç tutmak. Bu gece kalk ama, tamam mı? Tamam mı Derin?
Nasıl?
Gıcık.
Olur mu?
Yarın oruç tutmasan.
Hayır, olur mu öyle bir şey? Hepsini tutacaksın.
<laughs>
Bacağımı kokla.
Tabii hepsini tutacaksın. Beyza! Ne kadar ayıp.
Anne <laughs> vuruyor bana.
Ne kadar ayıp. Bak bak bak. Bak Derin. Derin.
Vallahi anne oruç oruç beni sinirlendirmeseydi.
Hadi kızım. Peki bir şey söyleyeceğim. Bir dakika, ben bir yorumları almak istiyorum. Beyza, sen nasıl hissediyorsun bugün?
Çok güzel hissediyorum ama ablamın <laughs> olması olduğu için biraz kötü hissettim ama arkadaşlar ilk orucum olduğu için çok mutluyum.
Kesinlikle ilk orucunu benim kızım çok başarılı bir şekilde tuttu. Derin sen?
Gayet iyi.
Gayet iyi.
Yaş.
Sabahtandır ağlıyorsun Allah aşkına. Ben o bölümleri hiç çekmedim. Çünkü o sırada temizlik yapıyordum, yemek yapıyordum. Bunlarla uğraştım ki ben o kısımları çekemedim.
Yo yo onu demiyorum.
Arkadaşlar Derin yerlerde sürünüyordu değil mi Beyza?
Cennette gayet iyiyim. Cennette gayet iyiyim.
Evet anne.
Beyza, Derin yerlerde sürünmüyor muydu?
Yerde paspas.
Cennette gayet iyiyim.
Aa.
Beni sinirlendirmeyin.
Tamam, sakin ol.
Açım.
Sakin ol. Kızlar. Evet arkadaşlar. Ben yemeğimi tekrardan kontrol etmeye gidiyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi burada bu şekilde brokoli, lahana ve biber salatam. Şurada sarımsaklı yoğurdum. Burada da lahana sarması yaptım. Çok çok seviyorum. Hatta annemin en çok sevdiği yemek budur.
Ay tadı güzelmiş.
O yüzden ayrı bir seviyorum. Tadı güzel miymiş?
Ye yemedim.
Aşkım sen oruçlusun.
Yemedim yemedim şaka yaptım.
Şaka yapıyorsun değil mi?
Ay şaka yaptım vallahi şaka yaptım. O kadar saat beklemişim ben kendime boş işkence ettim. Bak hatta kaşık tertemiz. İnanmıyorsan buyur.
Yok, inanıyorum, sen yalan söylemezsin ki.
Kaşık tertemiz.
Sen yalan söylemezsin yani.
Seni kandırayım dedim.
Yok, sen yalan söylemezsin.
Anne su nerede?
Tertemiz tabii ki. Efendim?
Su nerede?
Dolaptan onu da içemezsin. Çünkü çünkü daha okunmadı ezan.
Anne vallahi ölüyorum. Anne kızın elden gidiyor.
Sanki sanki kapı çaldı gibi geldi bana.
Vallahi.
Aa, benim kızım bayıldı arkadaşlar. Bayıldı.
Acaba, acaba yemeğin kokusu gelecek. Çık git kapıdan.
Sipariş vermiştim, o gelmiştir büyük ihtimalle. Kalk bak.
Kapıdan çık git oğlum, beni ayağa kaldır.
Aa, kaç tane ekmek alıyorsun?
Üç.
Üç tane. Hadi bakalım. Ama fırından al. Derin fırından al. Başka yerden alma, tamam mı aşkım? Hadi güzelim.
Anne bir de şey Nesquik.
Ay Nesquik söylemeyi unuttum.
Anne derin gidiyor.
Söyle. <laughs>
Derin dur. Derin.
Gel şurada camdan söyle gel. Gel balkondan söyle.
Nesquik'le şeyi almayı unutma. Evet.
Evet evet bir tane Nesquik ve süt al. Tamam.
İki tane süt.
Bir tane.
Anne o yetmez ki bize.
Hadi gel. Diğerini gene alırız biz. Gel. Bir kutuyu önce bir bitir.
İki tane.
Hadi gel. Sen çok mu seviyorsun?
Evet.
Ama bir şartla.
Yemek yersem.
Yemekten sonra. Biliyorsun değil mi kuralları? Değil mi aşkım? Yemekten sonra yiyebileceğini biliyorsun ama değil mi? Aferin sana. Arkadaşlar buranın da ışığını açayım artık böyle. Evet akşam olmak üzere. Bebeğim. Aşkım.
Anne bir dans yapayım mı?
Yemekten sonra yiyeceksin Nesquik'i, tamam mı?
Tamam. Anne bir dans yapayım mı?
Tabii ki de yapabilirsin.
One, two, three.
Ya ben bu kızı yerim ya. Kurban olurum sana minnak.
She said,
<laughs>
<laughs> oh to me.
Ya seni yiyeceğim. Hasta olmana rağmen çabuk toparladın. Oh, çünkü annenin sözünü dinledin. Annenin ye dediği şeyleri hemen yedin ve iyileştin değil mi minnokum?
Evet.
Oy seni yerim, kurban olurum sana.
Bir tane daha yapayım mı?
Yap bakalım. Allah'ım ya. Bu kadar tatlı olmak zorunda mısın sen? Sen bu kadar tatlı olmak zorunda mısın Minnoş?
Bilmiyorum. Allah yarattığı için tatlı olabilirim.
Oy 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 benim aklı güzelim.
Oy oy oy.
Oy benim balım şekerim. Annem hadi ben yemeğe bakayım. Ay yemeğim yanacak.
Çok iyi dönüyor.
Miray severken yemeğimi yaktım. Miray severken yemeğimi yaktım mı?
Kola mı? O zaman kola varsa her şeyi yerim.
Yok yanmamış. Kokusundan anlıyorum arkadaşlar.
Aa, sen ne yaptın anne?
Harika.
Ay, lahana sarması yapmış.
Evet.
Aa.
Sen çok seversin. Miray bayıldı arkadaşlar. Miray bayıldı. Miray bayıldı var bugün yemekte. Ana yemeğimiz Miray bayıldı. Miraycığım. Miray. Seni çatalla mı yiyelim? Kaşıkla mı yiyelim?
Ay ben lahana sarmasını yiyeyim, bana yeter.
Evet. Sen de çok seviyorsun değil mi? Biz ailecek bunu çok seviyoruz.
Evet, kolayla bir de daha iyi gider.
Kesinlikle evet, kola da aldık onun yanına. Normalde ben eve pek kola almam ama bugün aldık artık bakalım.
Onu yemem ama bunu yerim.
Hayır. Onu da yiyeceksin.
Anne onu yemem, onu yemem.
Onu da yiyeceksin.
Anne onu sevmiyorum.
Saçmalama minnokum.
Anne yemem, yemin ederim yemem.
Seversin.
Yemem, yemin ederim yemem.
Aa, acaba seni yesem orucun bozulur mu Miray?
<laughs> Bence bozulmaz.
Bence de bozulmaz. Oh.
Sevap işledim. Oh çok güzel sevap işledim. Oh çok güzel sevap işledim.
Hmm.
Ay şuradaki çiçeklerimizin güzelliği arkadaşlar.
Nota bakayım. Dur dur. Nota bakayım.
İçinden oku. Arkadaşlar şuradaki çiçeklerimizin güzelliğine bakar mısınız? Ne kadar güzeller. Şuradaki çiçeklerimizin güzelliğine bakar mısınız? Kıyıp da böyle asla atamam yani.
Anne.
Herhalde kavanozlara dolduracağım. İşte ablasını bekliyor.
Dur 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 dur.
Minnoş da ablasını bekliyor. Minnoş ablan nerede? Minnoş ablan nerede? Ekmek alıp gelecekti.
Hı?
Sanki geç kaldı biraz.
Anne bak. Hı?
<laughs> Belki de ablam kapıdadır, biz görmedik. Gel. Gel.
Bence değil.
Belki de kapıdan içeriye girdi. Gel aşkım. Bebeğim gel. Küçükken biz şey yapardık Miray.
Hı.
Küçükken işte annemler sofrayı falan kuruyordu. Biz de balkonda oturuyorduk. İşte ezan okunca koşup haber veriyorduk eve. <laughs> Çok güzeldi ama. Bence sen de öyle yapabilirsin. Ben hep yapardım öyle.
Hı.
Hı hı.
Hı.
Dayanamıyordum. Geçiyordum, balkonda oturuyordum. Ezan okunduğu zaman hemen gidip annemlere haber veriyordum.
Hı.
Hı hı.
Hı hı.
Hı hı. Bu ne?
Hı hı.
Bu ne?
Beyza ablam yaptı.
Ah Beyza, ah Beyza.
Sulu boya.
Senden neler çıkmıyor ki, sulu boya. Aldı ve Derin hele şükür geldi.
Çok az kaldı.
Aa, anne büyük almış.
Aşkım.
Az kaldı.
<laughs>
Evet çok az kaldı. Ay ay kurban olurum. Of benim annem. Annem. Kurban olurum sana minnok.
Kaç tane süt aldın?
Bir tane.
Nesquik büyük boy almışsın.
Birazcık uyanıklık yaptım.
Çok büyük almış ve büyük almış. Biz bunu dört, beş, altı, yedi, sekiz, on.
Bu bize bu bize iki yıl yeter.
İki yıl.
Evet bayağı biz
İki gün demek istedin herhalde. Evet evet iki gün
yani
Bir
demek istedin.
Ben
Kızlar. Ben artık ben
şimdi değil, yemek yiyeceksin.
hayır zaten o ben koyacağım.
artık sofrayı hazırlayayım, tamam mı kızlar?
Tamam ben yardım edeyim.
Ya Minnoş seni yerim ya.
Anne fırın anne fırından gittim
Ama önce yemek, tamam mı Minnoş'um?
Hmm.
üç ekmek aldım. Anne sıra acayip dolu Ramazan olduğu için.
Aferin sana. Evet. Derin, ben de sofrayı kurayım, tamam mı kızlar?
Ben bunu nasıl koyacağım? Anne ben bunu nasıl koyacağım?
Hadi yardım edeyim, sen su çıkar.
Onu oraya bırakma anneciğim.
Nereye bırakayım?
Bak şu alt çekmece biraz boştu herhalde. Alt çekmeceye bırakabilirsin.
Bu mu? Bu mu?
Evet oraya da bırakabilirsin. Derincim birlikte sofrayı hazırlayalım.
Ben de sana yardım edeyim.
Tamam. Ben de tabaklara yemekleri bırakayım.
Anne, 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 anne.
Hemen geliyorum. Bıraktın mı Beyza sen?
Evet.
Aferin kızım, çatal da bıraktı.
Arkadaşlar size bir şey göstereyim mi?
Evet arkadaşlar hepsi hazır. Şimdi Derin'i de bekliyoruz. Derin dışarıda gelecek. Birazdan yemeğimize oturacağız. Ay senin profilini yerim bakalım.
Anne bir manzaraya baksana.
Benim en güzel manzaram sensin.
E hani nerede? Ezan okunmadı.
Daha okunmadı. İki dakika var.
Aa. Bir dakika kalmıştır.
Bir dakika.
Hatta okunmak üzeredir.
Evet.
Hatta camı kapat bence, biz üşümeyelim.
Anne.
Heh.
Aa, camı kapatıyorum. Heh.
Aferin kızıma. Evet, Miray'ı beklerken de dans ederek bekliyor. E tabi sen oruçlu olmadığın için aç tokun hali, şey tok açın halinden ne anlar? Ay yanlış kuruyordum cümleyi.
Anne bak.
Seni yiyeceğim ha Minnoş.
Bir de bu var.
Minnoş ezan okunmadı.
Bilmiyorum, bir dakika.
Aa Minnoş ezan okunmadı.
elli dokuz, elli dokuz saniye kalmıştır.
elli dokuz saniye mi kalmıştır? Bence az kalmıştır.
Anne bak, anne bak.
Artık okunması gerekir.
Bak. Böyle. Bak anne, ayağımı çek.
Sadece yüzünü çekebiliyorum ama ayağını çekeyim. Ha tamam. Evet. Evet.
Ve böyle.
Evet. Yap şimdi.
Diğeri de böyle.
<laughs> Ne bu şimdi Miray?
Bir tane dans.
Bir tane dans.
Evet.
Anladım aşkım.
Göstereyim mi şarkısını?
Göster.
Şarkı.
Şarkısını mı göstereceksin? Ama biz buraya hani ezan e, okundu mu okunmadı mı diye gelip bakacaktık ya hani aşkım.
Onunla birlikte yaparım. Tamam.
Hı hı.
Anne bak şimdi buraya ne yazıyorum.
Yaz bakalım. Ay Derin'in arkadan sesi geliyor. Bu kız oruç tutunca çok sinirli oluyor. Ablan çok sinirli olmuş.
Aha.
Aç kalınca ablan ablan değil sanki.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Anne, birkaç saniye sonra ezan okunacak.
Efendim. Tamam. Biz de bekliyoruz.
İki geçiyor. on dokuza iki geçiyor.
Ay dayanamıyorsun değil mi Derinciğim?
Çalsana!
Aa çalsana mı?
Ha doğru, okunsana.
Evet okundu.
Ah, okundu.
Okundu.
Hadi geçelim.
Yemek yiyeceğim.
Ah!
Hadi geçelim.
Okundu.
Ah, okundu.
<laughs> Evet arkadaşlar, evimizdeki mutluluk bu şekilde. Okunduğu zaman biz de böyle çığlık atarak geçiyorduk evin içine. Şimdi sofraya geçip yemeğimizi yemeye başlayalım. Herkese afiyet olsun, Allah kabul etsin. Sen tuttuğumuz orucu kabul eyle. Aç olan herkesin karnı doysun. Amin.
Amin amin.
Amin.
Bismillah.
Ay su verin oradan lütfen.
İlk suya da daldı.
Kola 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 kola.
Beyza ilk kola mı? Su içmen lazım.
Su. Su. Su su.
Miraycığım yalnız sen oruçlu değildin aşkım.
Ay bir şey olmaz anne, susadım.
Neyin havasını atıyorsun sen?
Su.
Aa, aa.
Hadi bismillah.
Evet arkadaşlar ben de iftarımı açayım.
İlk orucum güzel geçti.
Evet, ilk orucun nasıldı Beyza? Bunun yorumunu sonlara doğru alacağım.
Mükemmel.
Şimdi değil. Şimdi herkes yemeğini yesin, yemeğinin tadını çıkarsın. Tamam mı kızlar? Hadi herkese afiyet olsun. Arkadaşlar bugün kızlar çok zorlandılar ama yine de onları tebrik ediyorum. Çok güzel bir şekilde bununla baş edebildiler. Özellikle Beyza bir ara sanki yiyecek gibiydi. Hatta dedi ki anne ben gidip yiyebilir miyim? Ben de yok kızım biraz daha dayan dedim. Derin zaten akşam sahurda bir şey yememişti.
Bir şey söyleyeceğim.
Ama dayanabildin. O da dayanamıyordu. Anne yiyeceğim falan diyordu.
Anne fındığımı orada gördüm.
Ben izin vermiyordum.
O güzel beyaz fındığımı gördüm. Canım öyle çekti ki.
Beyaz fındığın mı?
Ben tam yiyordum.
<laughs> Fındık gördün, canın çok çekti.
Canım çok çekti.
Evet arkadaşlar, normalde hiç yemeyeceğimiz şeyleri bile Ramazan'da böyle bir canımız ister ya, öyle bir şey. Ben hiç zorlanmadım. Gerçekten hiçbir şey hissetmedim. Ne susuzluk ne de açlık.
Çünkü sen tutuyordum. Annem önceden de tutuyordum.
Hayır, bir de ben biraz böyle hani ev işleriyle falan uğraştım. O yüzden gün içinde de çok fazla çekim yapamadım hatta.
Kafan dağılıyor anne.
Hatta kızların çok çok zor dönemleri oldu böyle. Ya biz dayanamıyoruz işte yiyeceğiz gibisinden falan kendilerini böyle yerlere atmadıkları mı kalmadı? Hangi birini sayayım? Tabii hepsini çekemedim. Ama kızlar güzel geçti. Ben sizi tebrik ediyorum. İlk orucunuz olmasına rağmen çok güzel bir şekilde dayandınız.
Benim orucum olmadı.
Bir de daha yirmi dokuz gün boyunca daha tekrar tutacağım.
Evet arkadaşlar, yirmi dokuz boyunca tutacağız.
Benim orucum olamadı.
Efendim Minnoş'um?
Benim orucum olmadı.
O kurban olurum sana. Sen de tutarsın inşallah Minnoş'um. Önce bir iyileş, tamam mı prensesim?
Hmm. Yarın da mı tutamayacağım?
Yarın da tutma, ondan sonra tut. Tamam. Anlaştık. O halde kızlar ne diyoruz? Kanalımıza abone olmayı ve...
Like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Dur orayı keseyim, oradan şöyle yapacağım.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi videomuzun sonuna geldik. Ve ne diyorduk kızlar? Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyoruz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.